Herkese merhaba arkadaşlar. Test yüz yirmi yedinin çözümleriyle devam ediyoruz. Şekilde havadan suya gelen I ışık ışınının aynı anda hem yansıması hem de kırılması görülmektedir. Hangileri doğrudur diyor. Burada I açısı gelme, I üssü yansıma açısı ve R de kırılma açısıymış. I eşittir I üssüdür. Evet, gelme ve yansıma açısı. Bakın geliyor, buradan yansıyor. Bunlar eşittir birbirine. I büyüktür R'dir diyor. Evet, normale yaklaşacak, gelme açısı büyüktür. I açısı arttıkça R azalır demiş arkadaşlar. I açısının artması bunun bu tarafa doğru döndürülmesidir. Bu bu tarafa doğru döndürülürse bu da bu tarafa doğru dönecektir arkadaşlar. O zaman burayı artırır. Cevabımız ne olur buradan? Ceyhan olur. Geçiyorum bir diğer soruya. Kırıcılık indisi N sıfır olan ortamdan N bir, N iki ve N üç kırıcılık indisi olan ortamlara gelen tek renkli ışınların izlediği yollar çizilmiştir. Hangileri doğrudur diyor. Burada N sıfır hepsinden büyüktür diyor. Bakıyorum arkadaşlar. Evet, normalden uzaklaşmış, normalden uzaklaşmış, tam yansıma yapmış. N sıfır hepsinden büyüktür. Şimdi şu üç arasındaki farka bakalım. En çok buradan N üçe geçerken kırılmış. Ne demektir? İkisi arasındaki fark burada en büyüktür. Yani N üç o zaman kırıcılık indisi olarak en küçük ortamdır. N bir, N iki, N üçtür. O zaman bu doğrudur arkadaşlar. Işığın ortalama hızı N üç ortamında en küçüktür demiş. N üç ortamında ne olmak zorunda? En büyük ortam, şey en büyük olmak zorunda çünkü kırıcılık indisi en küçük. Orada cevabımız ne olur bizim burada? Ceyhan olacaktır. Geçiyorum bir diğer soruya. Kırılma indisi N bir olan ortamdan kırılma indisi N iki olan ortama alfa açısı ile gönderilen şekildeki e, ışın şekildeki teta açısıyla kırılıyormuş. Teta'nın büyümesini istiyoruz arkadaşlar. Hangileri tek başına yapılabilir diyor. Alfayı büyütmek, alfayı büyütmek demek bunu bu tarafa doğru döndürmektir. O zaman bu bu tarafa döner. Doğru. N birin küçültülmesi diyor arkadaşlar. Bakın burada N iki ortamıyla N bir ortamını kıyaslayacak olursam N iki ortamı daha büyüktür. Ve ben burada N biri daha da küçültürsem ve o şekilde alfa açısıyla gönderirsem ikisinin arasındaki fark iyice büyüyecektir. O zaman teta daha da küçülecektir. O zaman bu olmaz arkadaşlar. Işık şiddetiyle de yine hiçbir şekilde işimiz yoktur kırılma olayında. Cevabımız ne olur? Üçüncü soru için Adana olacaktır. Geçiyorum bir diğer soruya. K ortamından teta bir gelme açısıyla L ortamına doğru şekil birdeki gibi gönderilen bir ışın hem yansıma hem de kırılmaya uğruyor. Aynı ışın şekil ikideki gibi teta iki açısıyla gönderilirse tam yansımaya uğruyor. Hangileri doğrudur demiş arkadaşlar. Hangileri doğrudur demiş. K ortamının ışığı kırma indisi L ortamının ışığı kırma indisinden büyüktür. Şimdi bakıyorum. Teta bir ile gelmiş ve normalden uzaklaşarak kırılmış. Bakın şuna bakıyorum. Teta bir ile geliyor, normalden uzaklaşarak kırılıyor. O zaman K büyüktür L. Bakıyorum büyüktür, doğru. K ortamından L ortamına geçişte sınır açısı teta birden büyüktür demiş arkadaşlar. Şimdi bunu e, sınır açısı yaptırmak için, yani şu kırılan ışın şu bakın. Bunu şöyle gitmesi için bu ışını ben biraz daha buradan göndermeliyim ki bunu bu tarafa bükerseniz bu bu tarafa dönecektir. O zaman teta birden büyüktür, doğru.
K ortamından L ortamına teta ikiden büyük açıyla gelen ışın tam yansımaya uğrar. E, teta ikide zaten tam yansıma yapıyorsa teta ikiden daha büyük bir ışınla gönderirsen, açıyla gönderirsen arkadaşlar bu da zaten tam yansımaya uğrayacaktır. Bu da doğrudur. Cevabımız ne olur arkadaşlar? Burada bir, iki ve üç olacaktır. Geçiyorum bir diğer soruya. K ortamından gönderilen tek renkli I ışık ışını L ve M ortamından kırılarak geçmektedir. N K, N L ve N M arasındaki ilişkiyi soruyor. Bakın K'dan L'ye geçerken ne yapmış bu? Normale yaklaşmış. O zaman L büyüktür K'dır derim. Daha sonra ışın geliyor bakın L'den M'ye geçerken tekrar normale yaklaşıyor. Yüzey normali budur. O zaman nedir derim? L de e, M de L'den büyüktür derim. O zaman ben buraya ne yazarım? M büyüktür, L büyüktür K diye yazabilirim. Evet, geçiyorum bir diğer soruya. İçinde H yüksekliğinde sıvı bulunan kap tabanına bırakılan bir ışık kaynağından çıkan ışınlar şekildeki gibi sıvı yüzeyinde alanı A olan ışıklı bir bölge oluşturuyor. A'yı artırmak istiyorum arkadaşlar. Bakın ışıklı bölge şurası olacaktır. A alanını ben büyütmek istiyorum. Sıvı derinliği artırılabilir. Ben bunu şöyle çekersem ışınlar bu sefer şöyle geleceklerdir bakın. O zaman evet A alanını ben burada ne yapmış olurum? Şurada büyütmüş olurum arkadaşlar. Bu doğru. Sıvının ışığı kırma indisi artırılabilir. Kırıcılık indisini artırırsam daha erken sınır açısı yapar. Daha çok kırılacaktır. Çünkü havayla arasındaki farkı artırıyorum. O zaman bu ta şuralarda sınır açısı yapacaktır. Bakın şu şekilde. O zaman bu olmaz. Bu küçültür arkadaşlar. Bu yanlış. Hava ortamı kırıcılık indisi daha büyük olan başka bir ortamla değiştirilebilir. Daha büyük kırıcılık indisi olan bir ortam ben buraya koyacak olursam arkadaşlar, yani e, sıvıyla hava ortamının kırıcılıklarının farkını azaltırsam o zaman sınır açısı daha geç yapacaktır. Yani aradaki fark azalırsa daha e, eğimli göndermem lazım. Yani sınır açısı büyüyecektir. Dolayısıyla sınır açısı büyürse arkadaşlar A'yı da büyütebiliriz. Bu da olur. Cevabımız altıncı soru için nedir arkadaşlar? Denizli'dir. Geçiyorum yedinci soruya. N bir, N iki, N üç ortamlarının ayırıcı yüzeyleri birbirine paraleldir. N bir ortamından gönderilen ışının izlediği yol şekildeki gibidir. Verilenlerden hangileri tek başına yapılırsa ışın N üç ortamına geçebilir diyor. Şimdi yine bakın arkadaşlar, ara ortamla hiçbir şekilde işim yok. Ara ortamla işim yok. N bir azaltılmalı demiş. N bir. Bakıyorum şimdi. Bu şöyle gidecektir. N bir ortamından I açısıyla gönderdiğim ışın, yüzey normali şurası. I açısıyla gönderdiğim ışın şurası. N bir, N üçe geçerken sınır açısı yapıyor. Şurası N üç arkadaşlar. Şu şekilde.
Şimdi N biri ben azaltırsam, N biri azaltırsam, şimdi normalde bu ortam bu ortama göre büyük. Ben bunu azaltırsam, yani birbirine yaklaştırırsam ışın karşıya geçer. Amacımız da zaten bu. Işını karşıya geçirmek bu olur. İ açısı artırılmalı. Ben bunu bu tarafa doğru döndürürsem bu tam yansıma yapacaktır ki bu olmaz. N iki ile ilgili zaten hiçbir işim yok. O zaman buradaki cevabımız ne olur bizim? Yalnız bir olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. X ortamından Z ve Y ortamlarına gönderilen aynı renkli I ışınlarının izlediği yol şekil bir ve şekil ikideki gibidir. Buna göre Z ortamından Y ortamına şekil üçteki gibi gönderilen I ışını hangi yolu izler demiş. Bakıyorum X'ten Z'ye gönderirken alfa burada sınır açısı oluyor. Burada alfa ile gönderirsem arkadaşlar karşı ortama geçmiş. Demek ki Z'nin kırıcılık indisi daha küçük. X, X, Z'ye göre X, Y ile kıyasladığım zaman bu ikisinin arasındaki fark, X ile Z arasındaki fark daha büyük. Yani Z küçüktür Y demektir. Şimdi ben Z'den Y'ye, yani Z küçüktür Y ise yani az yoğundan çok yoğuna gönderiyorum ki burada bir doğrultusunda ne yapacaktır? Bir yönünde ne yapacaktır arkadaşlar? Işın kırılacaktır.